Ahşap Denizler kanalına hoş geldiniz. Denizler tarih boyunca nice imparatorluklara yön vermiş, büyük savaşlara sahne olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu, yüzyıllar boyunca bu sularda hüküm sürmüş, donanmasıyla düşmanlarına meydan okumuştur. Osmanlı İmparatorluğu, yüzyıllar boyunca Akdeniz, Karadeniz ve Hint Okyanusu'nda güçlü bir donanmaya sahip oldu. Bu donanmanın en önemli unsurları kadırga ve kalyonlardı. Denizlerde üstünlük sağlamak için Osmanlılar, savaş stratejilerini ve gemi türlerini dönemsel olarak geliştirdi. Kadırgalar, kürek ve yelkenli hareket, hız ve manevra kabiliyeti yüksek savaş gemileriydi. on dördüncü yüzyıldan itibaren Osmanlı donanmasının temel taşlarından biri haline geldiler. otuz ile elli metre uzunluğundaki bu gemilerde yüz kırk dört ila üç yüz kürekçi bulunurdu. Ayrıca savaşçılar ve topçular da yer alırdı. En büyük avantajı, rüzgarsız havalarda bile kürek gücüyle hareket edebilmesiydi. Bu özellik Osmanlı'nın Akdeniz'de hızlı baskınlar yapmasını ve kıyı savaşlarında üstünlük sağlamasını mümkün kılmıştır. bin beş yüz otuz sekiz Preveze Deniz Muharebesi'nde Osmanlı kadırgaları Haçlı donanmasına karşı büyük bir zafer kazanmıştır. Ancak bin beş yüz yetmiş bir İnebahtı Deniz Muharebesi'nde Avrupa'nın giderek güçlenen yelkenli kalyonlarına karşı ağır kayıplar verilmiştir. Kadırgalar, sığ sularda etkili olmalarına rağmen açık denizlerde uzun süreli operasyonlara uygun değildi. on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı donanması, Avrupa'daki gelişmelere ayak uydurarak tamamen yelkenle hareket eden kalyonlara yönelmiştir. kırk ila altmış metre uzunluğunda, üç ila dört direkli olan bu gemiler, elli ila yüz top taşıma kapasitesine sahipti. Kalyonlar, uzun mesafeli deniz savaşlarında büyük avantaj sağlamış ve Osmanlı'nın Hint Okyanusu'ndaki güçlerle rekabet etmesine imkan tanımıştır. Ancak kalyonların rüzgara bağımlı olması ve kürekli gemilere göre daha düşük manevra kabiliyeti bazı dezavantajlar yaratmıştır. bin yedi yüz yetmiş Çeşme Deniz Muharebesi ve bin sekiz yüz yirmi yedi Navarin Deniz Muharebesi gibi savaşlarda Osmanlı kalyonları modern ve güçlü Avrupalı donanmalar karşısında ağır kayıplar yaşamıştır. Osmanlı donanması erken dönemlerde hızlı ve çevik kadırgalarla zaferler kazanmış. Ancak denizcilik teknolojisinin gelişmesiyle birlikte uzun menzilli ve güçlü kalyonlara geçiş yapmıştır. Bu geçiş sürecinde Avrupa donanmalarının teknolojik ilerlemelerini yakalamakta zorlanan Osmanlı, zamanla denizlerdeki üstünlüğünü kaybetmiştir. Ancak Osmanlı'nın denizcilik mirası hala tarihte önemli bir yer tutmaktadır.